Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sıcaklık konusuna değineceğiz. Sıcaklık iklim elemanlarının temelini oluşturuyor. İklim elemanları dediğimiz zaman sıcaklık, nemlilik, yağış, basınç ve rüzgarlar karşımıza çıkmakta. Peki neden sıcaklık iklim elemanlarının temelini oluşturuyor? Çünkü nemlilik, yağış ve basınç rüzgarlar sıcaklıktan etkilenen diğer iklim elemanlarıdır. Bu anlamda belirleyici olan sıcaklıktır diyebiliriz. Sıcaklık insan faaliyetlerini, insan hayatını en fazla etkileyen iklim elemanıdır. İnsanların ısınma barınma ihtiyaçları ile sosyal ve ekonomik faaliyetlerini temelden etkilemekte. Burada birbirine karıştırmamamız gereken iki tane kavram karşımıza çıkıyor. Bunlar sıcaklık ve ısı birbirinden farklı terimlerdir. Isı dediğimiz zaman cisimlerde mevcut potansiyel enerji iken sıcaklık kavramı ise potansiyel enerjinin kinetik enerjiye dönüşmüş halidir diyebiliriz. Sıcaklık termometre ile ölçülür ve santigrat derece ile ifade edilir. Peki dünya üzerinde her yerde sıcaklık değerleri aynı mıdır? Tabii ki değil. Sıcaklık dağılışını etkileyen bir takım faktörler var. Bunları sıralayacak olursak güneş, atmosfer, güneş ışınlarının yere düşme açısı, yükselti, güneşlenme süresi, nemlilik, kara ve denizlerin dağılışı, okyanus akıntıları, rüzgarlar ve diğer faktörler şeklinde sıralayabiliriz. Dünya üzerindeki sıcaklık dağılışını belirleyen temel faktör tabii ki güneş. Atmosferdeki ve yer yüzeyindeki temel sıcaklığın kaynağıdır güneş. Güneş olmasaydı eğer dünya üzerindeki sıcaklık eksi 273 derece civarlarında olacaktı. Şimdi güneşten gelen enerjinin miktarı değişiklik gösteriyor. Neye göre değişiklik gösteriyor? Yıllık harekete göre değişiklik gösteriyor. Günlük harekete göre değişiklik gösteriyor veya dünya güneş etrafında dönerken izlediği yol dolayısıyla değişiklik gösteriyor. Bu ne demek? Dünya güneş etrafında dönerken izlediği yol dolayısıyla zaman zaman güneşe yaklaşıyor, zaman zaman da güneşten uzaklaşıyor. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih 3 Ocak tarihidir arkadaşlar. 3 Ocak tarihinde evet dünya güneşten daha fazla enerji alıyor fakat bu durum sıcaklıklar üzerinde büyük bir değişime neden olmuyor. Neden böyle bir durum söz konusu? Çünkü dünyanın sıcaklığını belirleyen şey güneşe olan mesafemiz değil, güneş ışınlarını alma açımızdır diyebiliriz. Bir diğer faktör atmosfer. Atmosfer konusunu işlerken bahsetmiştik. Güneşten gelen enerjinin tamamı yeryüzüne ulaşmıyor. Neden? Atmosfer dolayısıyla. Atmosfer neydi? Dünyayı çepeçevre saran, içerisinde belirli oranlarda gazlar bulunduran bir unsurdu. Güneş ışınlarının yansımasına, dağılmasına ve emilmesine neden olduğu için ne yapıyor? Güneşten gelen enerjinin %100'ünü yeryüzüne %100'ünün yeryüzüne ulaşmasını engelliyor. Burada şöyle bir durum söz konusu. Eğer atmosfer olmasaydı güneşi doğrudan alan yerler daha sıcak olacaktı. Almayan yerler daha soğuk olacaktı ve ciddi anlamda ısı farkları, sıcaklık farkları ortaya çıkacaktı. Güneş ışınları atmosfer dağıldığı için yeryüzündeki sıcaklık olayı da dengeleniyor diyebiliriz. Burada güneşten gelen enerjinin %100 olduğunu düşünürsek tamamını şekilde de gördüğünüz üzere kullanamıyoruz. Neden kullanamıyoruz? Çünkü atmosferin varlığı dolayısıyla güneşten gelen enerjinin %25'i dağılmaya uğruyor. %25'lik kısmı bulutlar ve atmosferin etkisiyle uzaya yansıyor. %8'lik kısmı yer yüzeyine çarparak uzaya yansıyor. %15'i atmosfer tarafından emiliyor ve %27'lik bir kısmı da yeri ısıtıyor diyebiliriz. Yani toplamda gelen enerjinin %43'lük bir kısmını yeri ısıttığını söyleyebiliriz. Sıcaklığı belirleyen, sıcaklık dağılışını belirleyen bir diğer faktör güneş ışınlarının yere düşme açısı. Güneşin geliş açısını etkileyen birden fazla faktör var. Bunlar dünyanın şekli, dünyanın günlük hareketi, dünyanın yıllık hareketi ve eksen eğikliği ve yeryüzeyi şekilleri. Dünyanın şekline bakalım biraz. Bildiğiniz üzere dünya küresel bir şekle sahip. Geoid adını verdiğimiz bir kendine has bir şekli var. Bu küresel şekil dolayısıyla güneş ışınları dünyanın her tarafına aynı açıyla gelmiyor. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bir değişim söz konusu. Ekvatora daha büyük açılarla gelirken kutuplara doğru gidildikçe daha açı değişiminin küçüldüğünü görüyoruz arkadaşlar. Bu da ne demek? Ekvatora güneş ışınları daha kısa yoldan gelirken kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının kat ettiği yol uzuyor ve dolayısıyla da ne oluyor? Sıcaklık değerleri ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalıyor. Sıcaklık değerlerinin güneş ışınlarının geliş açısı dolayısıyla ekvatordan kutuplara doğru azalması enlem etkisi olarak adlandırılır. <clears throat> Burada enlem etkisine ters düşen bir durum söz konusu arkadaşlar. Bunu Türkiye üzerinden örneklendirelim. Şimdi Ağrı ve Sinop illerine bakalım arkadaşlar. <clears throat> Ağrı ve Sinop gördüğünüz üzere Ağrı daha alçak enlemde yer alıyor. Sinop Ağrı'ya göre daha yüksek bir enlemde yer alıyor. Şimdi Ağrı ekvatora daha yakın, Sinop ekvatora daha uzak. Şimdi baktığımız zaman enlem etkisine göre Ağrı ilinin sıcaklık değerlerinin Sinop'a göre daha yüksek olması gerekiyor.
Peki daha yüksek mi? Hayır. Ağrı'nın sıcaklık değerleri Sinop'a göre daha düşük. Burada enlem etkisine ters düşen bir durum var. Peki bu durum nedir? Sinop'un özel konumuna bakalım. Sinop'un denize kıyısı var. Ayrıca ortalama yükseltisi Ağrı'dan daha düşük. Ağrı'ya bakalım. Herhangi bir denize kıyısı yok ve ortalama yükseltisi Sinop'tan daha fazla. İşte bu nedenden dolayı Ağrı'nın sıcaklık değeri Sinop'tan daha düşüktür. Bu da enlemle çelişen bir durumdur arkadaşlar. Burada bir üniversite sınavı sorusu var. Çözelim birlikte. Aynı paralel dairesi üzerindeki noktaların sıcaklıkları bulundukları yerin konumuna bağlı olarak beklenen sıcaklık derecelerine uymayabilir. Bu tür sapmalara anomali denir. Aşağıdakilerden hangisi bu anomaliyi ortaya çıkaran etmenlerden biri değildir? Bakı, ekvatora yakınlık, yükselti, okyanus akıntıları, karasallık. Evet arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman bakı, yükselti, okyanus akıntıları, karasallık, bir önceki slaytta da incelediğimiz üzere anomalilere sebep olurken ekvatora yakınlık herhangi bir enlem etkisi üzerinde bir anomaliye sebep olmaz diyebiliriz. Bir diğeri dünyanın günlük hareketi. Şimdi eksen hareketi sonucunda ya da günlük hareketi sonucunda ne oluyor? Güneş ışınlarının geliş açısı gün içerisinde değişiyor. Burada Bursa'da güneşin doğuş ve batış saatlerini inceleyelim. Güneş doğduktan sonra saat tam 12'de tam tepeye ulaşıyor gördüğünüz üzere. Peki günün en yüksek sıcaklığı tam tepe noktasındayken mi ölçülmüş? Hayır. Günün en yüksek sıcaklığı saat 12'yi geçtikten sonra ölçülmüş. 13-14 dolaylarında ölçülmüş. Peki neden? Güneş doğduktan sonra belirli bir süre geçiyor ve ısı birikimi, karalar üzerinde ısı birikimi gerçekleşiyor. Bu ısı birikimi dolayısıyla günün en yüksek sıcaklıkları öğleden sonraki saatlerde ölçülüyor arkadaşlar. Ve günün en düşük sıcaklıkları da güneş battıktan sonra yer yüzeyinde büyük bir ışıma, yani ısı kaybı gerçekleşiyor ve dolayısıyla günün en düşük sıcaklıkları da güneş doğmadan önceki bir zaman diliminde ölçülüyor. Bir diğeri yıllık hareket ve eksen eğikliği. Yıllık hareket <laughs> dünya güneş etrafında dönerken ne oluyor? Güneşin geliş açısı sürekli değişime uğruyor. Bu da tabii ki sıcaklık değerlerinin yıl boyunca değişiklik göstermesine sebep oluyor. Bir diğer faktör eksen eğikliği. Eksen eğikliği aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsim özelliklerinin görülmesine sebep oluyor. Örneğin kuzey yarımkürede yaz mevsimi görülürken güney yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor.
Bir diğer faktör yeryüzü şekilleri, eğim ve bakı özellikleri. Şimdi dağların uzanış doğrultuları, eğim, bakı, güneş ışınlarının yere düşme açısını etkiliyor. Eğimli yamaçlar daha dik açılarla alabilir güneş ışınlarını diyebiliriz. Burada bakı faktörünü inceleyelim. Bakın fotoğrafta da güzel bir bakı örneği var. Bakı kısaca güneşe bakan yamaç demek. Kuzey ve güney yarım kürelerde bakı yönü değişiklik gösteriyor. Kuzey yarım kürede dönenceler dışında kalan noktalarda bakı yönü güneydir. Çünkü ekvatora bakan yamaçtır. Güney yarım küre içinde bakı yönü kuzeydir. Çünkü ekvatora bakan yamaç kuzeyi bize gösteriyor. Bakı etkisi fotoğrafta da görüldüğü üzere karşılaştıralım. Güneşi gören yamaç ve güneşi görmeyen yamaç, dulda yamaç. Şimdi ne gibi değişiklikler görüyorsunuz arkadaşlar? Bakı yamacına baktığımız zaman güneş enerjisinden daha fazla yararlandığını görüyoruz. Güneş enerjisinden daha fazla yararlandığı için bakı yamacında bakın karlar erimiş ama dulda yamaçta kar örtüsünün halen olduğunu görebiliyoruz. Burada yeşillik hala söz konusuyken dulda yamaçta henüz kar örtüsü devam ediyor. Burada kalıcı kar sınırı daha yüksektir. Bakı yamacında, yani güneş ışınlarının etkisinin daha fazla hissedildiği yamaçta kalıcı karların tutunabileceği yükselti daha yüksek seviyelere çıkıyor. Tarım üst sınırı daha yükseğe çıkıyor. Eğer bakı yamacında, yani güneş enerjisinden daha fazla yararlanan bir yamaçta tarım yapıyorsanız bu yamaçta daha yüksekte tarım yapacaksınız. Çünkü sıcaklık değerleri daha yüksekte, yüksek bir seviyede azalmaya başlar. Güneşi görmeyen yamaçta ise daha alçak bir seviyede tarım yapmanız gerekiyor ki uygun sıcaklık koşullarını bulabilmeniz için. Aynı durum orman üst sınırı için de geçerli. Ormanlarda yetişebilecekleri sıcaklık derecesini bakı yamaçlarında, yani güneşi gören yamaçlarda daha yüksek seviyelerde bulabilirken dulda yamaçlarda orman sınırı daha alçak seviyelerde kalacak. Burada yine bir üniversite seçme sorusu var. Aşağıdaki şekilde yengeç dönencesinin kuzeyindeki bir dağlık alanın güneyinde ve kuzeyinde bulunan iki yamaç numaralandırılarak kırmızı renkle gösterilmiş. Evet, kuzey yarımkürede yengeç dönencesi dediği için kuzey yarımkürede bir yamaç olduğunu çıkartacağız. Bu yamaçlarda bakı faktörünün etkisiyle aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenemez? Şimdi birinci yamacımız bakı yamacı, çünkü güneş ışınlarından daha fazla yararlanıyor. İkinci yamaç dulda yamaç. Şimdi şıkları okuyalım. Birinci yamaçta toprak neminin daha az olması. Evet, daha fazla ısındığı için toprak nemi daha azdır. Bu söylenebilir. İkinci yamaçta sıcaklık ortalaması daha azdır. İkinci yamaca bakalım. Güneş ışınlarını daha az aldığı için tabii ki sıcaklık ortalamaları daha düşük olacak.
D seçeneğine bakalım. İkinci yamaçta güneş ışınlarının yere düşme açısının daha yatık olması. Evet, birinci yamaca daha dik açılarla geliyor ki daha fazla yararlanabiliyor birinci yamaç. Ama ikinci yamaç güneş enerjisinden daha az yararlanıyor. Birinci yamaçta bitkilerin olgunlaşma süresi daha kısadır. Birinci yamaçta sıcaklık değerleri daha yüksek olduğu için bitkilerin olgunlaşma süresi tabii ki daha kısadır arkadaşlar. Ama C seçeneğine bakalım. Birinci yamaçta tarım üst sınırının daha düşük olması. Bu doğru bir bilgi değil. Neden? Birinci yamaç güneş enerjisinden daha fazla yararlanabildiği için daha yüksek seviyelerde tarım yapabilirsiniz. Tarım üst sınırının daha düşük olması ikinci yamaç için beklenir. Çünkü burada daha yüksek seviyede sıcaklık değerleri daha yüksek olduğu için burada daha üst sınırda yapabilirsiniz ama ikinci yamaçta tarım üst sınırı aşağı seviyelere doğru iner. Yükselti sıcaklık değerlerinin dağılışını belirleyen bir diğer faktör. Şimdi atmosferin en alt katmanı hangisiydi? Troposfer katmanı. Troposfer katmanında yerden yükseldikçe sıcaklık değerleri her 100 metrede 0,5 derece, 0,5 derece, 200 metrede de 1 derecelik bir azalış gösteriyor. Bunun nedeni atmosferin en alt katmanının yerden yansıyan ışınlarla ısınması. Bir diğer nedeni de havadaki ısıyı tutan nemin ve yoğunluğun deniz seviyesine yakın yerlerde daha fazla bulunması sebebiyle yükseklere doğru çıkıldıkça sıcaklık değerlerinde belirgin bir azalış söz konusu oluyor. Bir diğeri güneşlenme süresi. Eğer bir yer güneş enerjisinden ne kadar fazla yararlanabiliyorsa orada <clears throat> sıcaklık değerleri daha yüksektir diyebiliriz. Tabi burada güneş ışınlarının gelme açısı da önemli. Çünkü kutup noktalarında 6 ay gündüz yaşayıp sıcaklık değerlerinin düşük olduğu alanlar var biliyorsunuz. Güneş ışınlarının tabi tekrar ediyorum geliş açısı burada önemli. Güneşlenme süresi ne kadar fazlaysa orada sıcaklık değerleri yüksektir. Bir diğeri nemlilik. Atmosferin içerisindeki su buharına nem adı veriliyor. Nem bir yerde ısı dengesini sağlıyor. Yani o yerin fazla ısınmasını ve soğumasını engelleyici bir özelliği var. <clears throat> Günlük ve yıllık sıcaklık farkları nem miktarının daha fazla olduğu yerlerde daha azdır. Mesela denize kıyısı olan yerlerde sıcaklık farkları daha az seyrederken denize kıyısı olmayan yerlerde hem karasallık daha fazla hem de sıcaklık farkları daha fazla artış gösteriyor arkadaşlar. Bir diğeri kara ve denizlerin farklı ısınma özelliği. Şurada da gördüğünüz üzere karalar daha çabuk ısınıyor, daha çabuk soğuyor, denizler daha geç ısınıyor ve daha geç soğuyor. Bu da yarım kürelerde sıcaklık farklarının oluşmasına sebep oluyor. Kuzey yarım kürede <clears throat> en sıcak ay Temmuz ayı iken denizlerde Ağustos. Çünkü neden? Karalar daha çabuk ısınıyor, daha çabuk soğuyor. Denizler ise daha geç ısınıyor, daha geç soğuyor diyebiliriz arkadaşlar. Bir de şunu söyleyelim. Kara miktarı kuzey yarımkürede daha fazla. Bu nedenle kuzey yarımküre ile güney yarımküre arasında bir sıcaklık farkı ortaya çıkıyor. Kara ve denizlerin farklı ısınma özelliği ve kara ve deniz dağılışı dolayısıyla. Deniz kenarındaki bir yerin iklimi denizden uzak bir yere göre daha ılımandır. Buna denizel etki denir. Denizden uzak bir yerde ise sıcaklık farkları daha fazla artış gösterir. Bu olay ise karasallık olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Burada termik ekvator denen bir kavram var. Termik ekvator en sıcak, dünyanın en sıcak çizgisi olarak kabul edilir. Karasallığın ve okyanus akıntılarının etkisiyle baktığınız zaman şu turuncu çizgi, kesik kesik çizilen çizgi turuncu çizgi. Termik ekvatorun büyük bir bölümünün kuzey yarımküreden geçtiğini görüyoruz. Çünkü kara oranları ve dünyanın en sıcak noktaları kuzey yarımkürede daha fazladır diyebiliriz. Bir diğeri okyanus akıntıları. Okyanus akıntıları dünyanın günlük hareketinden etkilenen ve dünyanın günlük hareketi dolayısıyla sürekli rüzgarlardan dolayı oluşan akıntılardır. Okyanus akıntıları kaynaklandığı yerin sıcaklığını gittiği yere götürür. Örneğin ekvatordan kaynaklanan bir sıcak su akıntısı gittiği yerde ılımanlaştırıcı bir etki yaparken kutuplardan kaynaklanan bir soğuk su akıntısı gittiği yerde sıcaklığı düşürücü bir etki yapar. Burada örneklendirilmiş Batı Avrupa kıyılarının sıcaklık ortalaması Gulf Stream sıcak su akıntısı dolayısıyla her yıl birazcık daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ve bir diğer faktör rüzgarlar. Rüzgarlar da tıpkı okyanus akıntıları gibi kaynaklandığı yerin sıcaklığını, sıcaklık özelliğini gittiği yere taşıyor. Eğer bir rüzgar kaynağını kutup noktalarından alıyorsa soğuk bir karakterdir ve gittiği yerde sıcaklık değerlerini düşürür. Eğer ekvatordan kaynaklanıyorsa gittiği yerlerde sıcaklığı artırıcı bir özellik gösterir. Baktığımız zaman kuzey yarımkürede kutuplarda kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürürken güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı artırır. Güney yarımkürede ise <clears throat> güneyden esenler sıcaklığı düşürürken kuzeyden esenler sıcaklığı artırıcı bir özellik kazanıyor.
Ve diğer faktörlere bakacak olursak, yeryüzünde taş, toprak, kar, bitki örtüsü gibi unsurlar bulunmakta. Bu unsurlar güneş ışınlarını yansıtma ya da emme özelliğine göre sıcaklığı etkiler. Örneğin su yüzeyi güneş ışınlarını büyük oranda geri yansıtır. Bu da ısınmayı geciktirir. Koyu ve mat renkli taşlar çabuk ve açık parlak renkli taşlar geç ısınır. <clears throat> Nemli toprak kuru toprağa göre geç ısınıp geç soğur. Kar örtüsü ve beyaz renkli kar örtüleri beyaz renkli olduğu için güneş ışınlarını geri yansıtır. Gür bitki örtüsü bulunduğu alanlarda gündüzlerin serin, gecelerin ise ılık olmasını sağlar. Bunlar da diğer faktörlerimiz. İzoterm haritalarına bakacak olursak arkadaşlar, izoterm haritaları iki şekilde hazırlanıyor. <clears throat> Dünya üzerindeki sıcaklık ortalamalarını belirlemek amacıyla hazırlanıyor. Gerçek izoterm haritaları ve indirgenmiş izoterm haritaları. Gerçek izoterm haritalarında gerçek değerlere bakılarak hazırlanıyor. İndirgenmiş izoterm haritaları ise yükselti faktörü devre dışı bırakılarak hazırlanıyor. Şimdi dünya yıllık ortalama indirgenmiş sıcaklık dağılış haritasına bakacak olursak, şimdi dünyanın şeklinden dolayı sıcaklığın ekvatordan kutuplara doğru azaldığını görüyoruz. <clears throat> Günlük harekete bağlı olarak dönencelerde yüksek sıcaklıklara neden olduğunu görüyoruz. Yine kuzey yarımkürede karaların batı kıyılarında, güney yarımkürede ise karaların doğu kıyılarının daha sıcak, işte bunları okyanus akıntılarına bağlamıştık az önce hatırlarsınız. Ve kara ve denizlerin yarımkürelerde farklı ısınması eş sıcaklık eğrilerinin güney yarımkürede kuzey yarımküreye göre daha dengeli uzanmasını sağlamıştır. Çünkü kuzey yarımkürede kara miktarı birazcık daha fazladır arkadaşlar.